Kış Kartalı Harekatı'nın hemen sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dikkat çeken bir kabulü olduğunu ifade edelim. Erdoğan dijital medya, sosyal medya hesabından paylaşılan bir fotoğraf var. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani'yi kabul etti diyor hesap değerli izleyiciler. Bu önemli kabule ilişkin daha fazla ayrıntı için şimdi A Haber ekibinden Rüya Akkuş'a kulak verelim. Rüya, söz sende.
Manuel aslında planda olmayan bir görüşmeydi. Sürpriz olduğunu söylemek de bu noktada aslında yanlış olmayacak. Çünkü daha öncesinde planlanmış ve duyurulmuş bir ziyaret değildi. Ve özellikle de Kış Kartalı operasyonunun hemen ardından bu ziyaretin gerçekleşiyor olması aynı zamanda bölge açısından da simgesel bir önem taşıyor. Bunun da altını çizmekte fayda var elbette. Aslına bakarsak Cumhurbaşkanı Erdoğan, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Barzani ile yakın temasları olan bir isim. Kendisi en son 2021 yılının Kasım ayında yine İstanbul'da bir görüşme gerçekleştirmişlerdi. Uzun zamandan sonra gerçekleşen bu görüşmede de bir kez daha özellikle bölge konularına ağırlık verilmişti. Dolayısıyla şu an bu görüşmenin yapılıyor olması da muhakkak ki Kış Kartalı operasyonunda etkisi var. Ancak yine bölgedeki hareketlilik açısından da oldukça önemli. Bunun da geniş yankıları olacak gibi duruyor. Bu noktada görüşmenin henüz ne kadar sürdüğüne dair bir bilgilendirme yapılmadı. Ancak bizler de elbette ki takipteyiz ve bu görüşmeye ilişkin eğer ki bir resmi açıklama gelirse sizlerle de paylaşacağız.